Ata tohumunda olduğu gibi arkadaşlar, bu ürünleri de e, Türkiye'mizin yetişebilecek her e, alanına yaymamız gerekiyor. Ve ben sordum Düzmeşe Köyü, e, Bilecik'in Düzmeşe Köyü'ne yakın bir, Gaziler Köyü'ne yakın bir yerde bir tarla var. Tarlamız var daha doğrusu. İşte onun sınırlarına bunlardan ekeceğiz. E, bu şekilde doğal olarak oraya da bunu, bu cevizi oraya da taşımış olacağız arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde düşünelim. E, toprakta e, orada o yerde de cevizin yetiştiğini öğrendim. Ceviz ağacının. E, bu bizim için avantaj. E, bunu kendi değerlerimize, kendi ürünlerimize sahip çıkmalıyız arkadaşlar. Bu şekilde yok olmasını engellemeliyiz. Ata tohumunda olduğu gibi. Yani bu cevizin de e, derinlere, köklerin derinlere indiğini biliyorum. E, devamlı gidip orada sulamaktansa e, doğal su yöntemleriyle büyümesi en mantıklısı.